Kendine bile katlanamayan bir adamım ben artık Mualla. <laughs> Anlayacağın yürekten yedik yeli façayı. Hani o ilk aşk dokunuşundan. Yani geç gelince yeni yetmeli kağıran saçlardan. Sen kurtulursun aslında kırklanırsan da. Olsa olsa teneşir paklar beni. Sonrasında kırkımdan. Kendine bile inanmayan bir adamım ben artık Mualla. Tanrı var mı, yok mu, nerededir, derdi nedir? Felsefik takılma şimdi, ben kendime salıncak yapmışken alkolik efkarlanışlardan. <laughs> Sallanıyoruz bak, fena mı? Sen kucağımda, hayalden falan. Saçlarını da okşarım birazdan. Ellerini de tutarım hatta. Of Mualla of. Bozma işte fiyakasını, çok durmayacak zaten kanımda. Gerçi sen beni kansız da sanırdın, gamsız da ama ben içi ana boşu bir Türkçeyle anlatmaya çalışırken sana içimin akışını, <laughs> sen Fransız lügatından yan çevirmiştin hatırlarsan. Neyse ne ya. Artık zamanlarındayız değil mi? Artık Mualla. Bakışın fingir derken göz bebeğimin içine içine. Tam belinden yakalarken hadiseyi. Zorla güzellik değilse de zorbadır güzellik. Öğrenirken kaçışsız. Teslim olmadım da ben esir alındım sayarsın artık. Kelepçelendim ulan sana. İki gözün bir dizi parmaklık. Ölümüm olacaksın diye fısıldayan o ahmı unutmasan ne çıkardı ulan? Bilmem kaç santimden başka ne boşluk kalırdı içinde. Yüreğin çok mu doluydu ha? Yersiz kaçtım bütün vakitlerinde. Unutkan randevulaştığın hani hep sonradan. Kendine bile eğreti bir adamım ben artık Mualla. Ellerim ceplerimde, ne zaman sokaklara serseri dalsam aklımdasın, en saklımdasın hala, öylece ortada duran.